Merhabalar arkadaşlar, hepinize güzel bir Ankara sabahından hepinize merhaba gene. Havamız çok güzel. Bir dün birazcık sıkıntılıydı. Rüzgarlı bir hava vardı. Ve zaten rüzgarlı havanın sonucunda da bir problem yaşadık. <clears throat> Dün arkadaşlar havada rüzgar vardı. Kuşları uçursam uçurmasam diye şey yaptım. Ekelerimi bıraktım. Ekelerimi uçurdum, bir problem olmadı. Ama biliyorsunuz hani kirli yavru ve bozlu dumanlı yavrumuz vardı söktüğümüz. Kuşlarımızı dumanlı yavrumuz çok taklaya bindi. Havada çok güzel havai baş yapıyordu. Böyle 10 takla 15 takla kendini alamıyordu takladan yani. Dedim ki sıka girecekti. Düzeltmesi için dedim belki iyi olur. Bir bırakayım dedim şeyleri. Açılır dedim belki. Bir bırakalım dedim. Bıraktım. Çok güzel gene uçmaya başladı. Devam ediyordu. Ama taklayı aldığında rüzgar arttırdı kendini. Arttırıp takladan çıkamadı arkadaşlar. Ve dün şu karşıda gördüğünüz evlerin o tarafa, siteye doğru kendini attı. Gördüm yani attığı yeri falan. Gittim baktım ama gittiğimde bulamadım arkadaşlar. Yani sitenin içine düştüyse karşıdaki site zaten şeyi birazcık, adı nedir? Kediler falan var. Eğer sitenin içine düştüyse zaten hayatta kalması çok zor orada. Bizim site gibi, hatta daha kötü. Yani umarım düşmemiştir. Umarım toplar kendini, rahatlatır kendini de gelir kuşlarımızın arasına tekrar. Çünkü çok üzüldüm yani. O çok ümitli olduğum bir yavruydu. Çok güzel ilerliyordu. Kardeşini de bıraktım. Kardeşi de aynı şekildeydi. Rahatladı kardeşi, görüyorsunuz. Yavruların içinde. Ama o kadar değildi tabii yani. Dumanlı kadar önde gitmiyordu. Ama bu da güzel maşallah yani. Bu kuşların arasına kattım. Şu an en arkadaki. Uçuyor beyazımız havayı başını artık.
Aferin. Uçuruyoruz. Birazcık o yüzden moralim bozuk. Yani inşallah gelir. Zaten gelirse hazır şekilde gelecek arkadaşlar bu sefer. Çünkü açılmış, rahatlamış olarak gelecek. Büyük ihtimalle de altını sıkmış olur. İnemez. Seferlerini izlemeye başlarız diye tahmin ediyorum artık. Durumlar böyle. Biraz can sıkıcı işte gelişmeler oldu ama yapacak bir şey yok. Bu işte bu var yani. Çünkü dün o riski almam lazımdı. Açılması için en iyi havalardan birisiydi de rüzgar birden çok arttı. Artmasaydı o kadar sıkıntı olmazdı. En baştaki rüzgar bir şey yapmazdı yani. Sonrasında rüzgar artınca kaybettik işte. Bakalım gene de Allah'tan ümit kesilmez. Belki kalkar bir yerden gelir, hiç belli olmaz yani. Hemen sabah gelir gelmez kuşları uçurdum. Belki görür bir yerden kalkar gelir diye ama hala yok. Kirli yavruyu aralarına sonradan kattım. Ekelerimiz 1,5 saattir falan havada. Yavru da böyle yarım saati geçmiştir. Uçuyor. Beni gördükleri için alçaldılar. Yani yoksa bayağı yüksektelerdi. Kırkanat arkadaşlar. O da artık yavaş yavaş kendine yapmaya başladı. Yakında inşallah izleyeceğiz onu. Ondan da ümitli olduğum bir kuş yani. Eski videolarından var elimde de. Belki koyabilirim. O da güzel bir kuş yani. <clears throat> Yavruluğunda tam çökmemişti. Böyle 5-6 metrelerden alıyordu. Zaten ondan sonra kanat attığı için kesmek zorunda kalmıştık. 3 kanada düşmüştü yani. Kaybetmek istemediğim için kestim kuşu arkadaşlar. Şimdi tekrar idmanlıyoruz. Buradaki durumlarımız. Buradaki bebeklerimiz maşallah gayet sağlıklılar. Güzel oldular epey. Alamız ve babamız. Bunlar yeniden yuva kızdırıyor. Yakın bir zamanda yumurtalarını görürüz. Arkadaşlar bunlar bakalım neler olacak göreceğiz. Bunlar da gayet sağlıklı, bir sıkıntıları yok. Bunlar da yuva kızdırıyor ama bunları ayıracağım. Tekrar kirlimi beyaz, şampiyon beyaza vuracağım. Onun altından gelen yavrular yani dumanlı ve kirli kardeş gibi. Anne babayı tekrar birleştireceğim. Onlardan üreteceğim. Çünkü hoşuma gitti onların yavruluk şeyleri falan, havai başları. Devam edeceğiz. Buradaki kuzularımız böyle. Beyaz size yavrumuzu gösterelim. Evet. Maşallah. Çok güzel oldu arkadaşlar. Güzel bir beyaz. Bakalım inşallah sonu da güzel olur. Acıktın mı?
Maşallah böyle biraz çıkaralım. Güneş alsınlar hatta şöyle. Arada ben yavruları çıkarıyorum bu şekilde. Güneş çünkü çok önemli bu kuşlar için, bebekler için. Çıkaralım güneş, güzelce güneşlensinler. Gelin bakalım. Şöyle. Heh. Maşallah elli ayaklı kuşlar oldu bunlardan. Şöyle. Birazdan yakından inceleriz. Geç bakalım sen de. Burada da koyu bir dumanlı ve gök yavrumuz var. Bunlar da maşallah irileştiler. Kuşlarımız buradadır. Şöyle güzelce güneşlensinler. Siz durun bakalım, çıkmayın da. Biraz yükselin be. Kuşlarda böyle bir şey var. Şimdi ben kuşları bıraktım, içeri geçtim. Güzelce kahvaltımı yaptım falan. Ondan sonra dışarı çıkıp tekrar geldiğimde beni görünce hemen alçalıyorlar. Görüyorlar ki kümesin orada bir hareket var. O şekilde hemen geliyorlar. Arkadaşlar maşallahlarımızı esirgemeyelim. Görüyorsunuz. Artık bunlar da birkaç güne yeme düşerler. Zaten hafif hafif tırtıklamaya başlamışlar. En küçük bebeğimiz beyaz. Ama aralarında çok yok. Bunların hepsi aynı dönemde uçuracağım yavrular. İyi oldu. Gelsinler bakalım. İnşallah güzelce uçururuz. Şurada bir akkuyruk yavrumuz var. Bakalım. Kaşlarının kenarında da beyazlık var. Annesi biraz annesinden geliyor galiba. Burada da bol paça bir tane yakışıklımız var. Muhtemelen bu erkek olacak. Bu dişi olacak. Ama bunları da daha çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacaklar. Deneme bir yavrular bunlar. Babayı zaten biliyoruz, güzel bir kuş. Ama anneyi bilmiyoruz. Bir akrabamızdan geldi. Deneme bir bakalım dedik. Erkeğe güveniyorum. Bakalım, altları hiç belli olmaz. Kuşun nereden geleceği, nereden çıkacağı belli olmuyor çünkü. Hayırlısı olsun bakalım.
Evet, siz güzelce güneşlenin. Aferin oğluma. Dişi olur diye bekliyordum ama bu da erkek çıktı ya. Kümesimdekiler çok erkeğim var arkadaşlar. Dişilerim çok yok. Erkek çok çıkıyor kümesimizden. Size şöyle birazcık. Havanın güzelliği peki. Yani artık yeni yıla girdik. İnşallah hepimiz için güzel bir yıl olur. İnşallah emeklerimizin karşılığını aldığımız bir yıl olur arkadaşlar. Şu sağlıklı bir yıl olur her şeyden önce inşallah. Hayatımız normal düzenine tekrar gelir diye umut ediyoruz inşallah. Bakalım hayırlısı olsun. Ocak ayında hava bahar ayı gibi. Bilmiyorum yani sonumuz ayrı olsun da. Evet. Oğlumuz geldi. Sıkıyor altına bak, fark ettiniz mi? Beyazımız. Geldi baş belası. Bugün bunu da bir uçurayım dedim. Geçen gün uçurduğumda fena değildi. Birkaç gün yatırıp uçurdum. Taklalarını falan çoğaltmıştı. Tabii 1,5 saattir uçuyor şu an boş boş. Şöyle geçin bakayım. Değişik bir kuş ya. Şu girdiklerinin hepsini yapsa arkadaşlar direkt koy kupaya. Domine etsin her şeyi. Tabii ama bunun eksi puan alacağı çok yer var. Uçum zayıf. Ondan sonra fişek tertibatı zayıf. Atım yok. Lafın gelişi söylüyoruz sadece. Yoksa bir şu an istenilen bir oyun kuşu tabii ki değil yani.
Geç kızım şuraya çık. Çık. Çık şöyle ha. Kirli yavrumuz. Yalnız kaldı koçum benim. İnşallah kardeşi çıkar bir yerden gelir, hepimizi mutlu eder. Geldiği zaman da inşallah gelirse gerçekten kuş olarak geleceğini düşünüyorum yani. Allah bilir tabi de. Çünkü rahatlamış, açılmış şekilde gelecek. Bundan sonrası tamamen kanındaki, soyundaki oyun durumuna bağlı. Bak gitmiş kocaman beyazın yuvalığına girmiş. Nasıl meraklılar ya. Şu beyaz yavru da, yavru diyorum artık eke de. Yani bu arkadaşlar o kadar güzel başlamıştı ki bu kuş. Yani beni çok heyecanlandırıyordu. Böyle seferleri 30-40 metre çok güzel. Bol taklalıydı yani. Seyir zevki çok yüksekti. Ondan sonra filizlerini patlattı. Filizlerini patlattığı için de yere çökmeden yarım kaldı yani, uçuramadım. Çünkü bayağı patladı. Dirsek değil bak, filizden patlattı. O yüzden her uçurduğumda kanıyordu. Kapatamadı yani. Ben de kanatlarını kesmek zorunda kaldım. Hani tekrar bir şansı olsun kuşun diye. Bu şekilde bıraktım, daha yeni yeni şimdi biraz kafa kaldırmaya başladı. Ama geç kaldı yani. Ama yani o da gerçekten çok ümitli olduğum yavrulardandı. Gerçekten de ümitlerimi karşılıyordu ama yavruyken yani. Bakalım belli olmaz. Birden bir sıkar kendini. İndiremeyiz, bastıramayız buraya. Yakar yıkar ortalığı yani, hiç belli olmaz. Sadece uçum. Bunlar istediği şey uçum yani. Biz uçumu yapacağız. Ondan sonrası bunlara kalmış. Şunları da açalım. Hava alsınlar bunlar da. Gel bakalım. Gelin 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 gelin. Şu sarı erkeği de çıkartmayı korkar oldum artık ya. Ayağını yerden kesti mi kalkıp gidiyor hemen.
Nereye? Aman aman sen kalkma. Arkadaşlar bak yavruya kustukları için gidiyorlar kil yemeye. Şöyle ortaya koyalım da. Şöyle koyalım. Dişimiz yumurtasına çok bağlı kalkmıyor. Kalkmasın. Bozkirli dişi. Onu da yerde tutamıyorum. Kovalasam uçacak da. Uğraşamıyorum şimdi ya. Çok fazla kuş var. Uçması gereken. Bir de onu şey yapamıyorum yani. Şuna baksanıza. Kapı arabamız. Gel. Yerine de iniyor yani böyle terbiyeli bir kuş. Geç oğlum geç. O erkeğim. Maşallah oğlum. Gel baş belası gel. Sen nasıl oynayamıyorsun ben seni anlamadım ki. İlginç ya. Bu kadar altı sıkıp da böyle oynayamayan ilginç yani gerçekten. Koca olan. 10 yaşında rahat var bu kuş ya. Zaten hemen Evet arkadaşlar. Bugün de durumlar böyle işte. İnşallah çıkar gelir yavrumuz da. Orada bir kuş uçuyor da dedim o mu acaba? O değildi galiba. Yavrularımıza tekrar bakalım şöyle. Evet, güzelce güneşlerini alsınlar şöyle. Doysunlar. Ekelerimiz birazcık güneşlensinler. Kendilerine gelsinler. Bunlar güneşe ne dursunlar. Biz de işlerimize bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Birlikte büyümemize destekte bulunun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.